Merhaba arkadaşlar. Evet, uzunca bir aradan sonra tekrar videolarımı çekmeye başladım. Şükrolsun dostlarım. Epey ara vermiştim hastalıklardan, bazı işlerden dolayı. İnanın video çekmeyi o kadar özledim ki arkadaşlar. Ve sizlere çok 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 güzel bir modelle başlangıç yaptım. Bakar mısınız? Ya yok böyle bir güzellik ya. Gerçekten bomba bir model arkadaşlar. Ay hani dönüşüm muhteşem olacak kelimesi var ya, inanın dönüşüm muhteşem bir modelle. Bakar mısınız? Bayıldım bayıldım. Ay böyle bir güzel model yemin ederim görmemiştim. Bakın yani bunu da gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Arkası bu şekilde, önü bu şekilde. Ha bunu ben yapıyorum diye değil. Evet, bu model şu an gerçekten revaçta diyebilirim arkadaşlar. Çok çok güzel bir model. Ben niye kusur kalayım değil mi? Yani ben de yapayım. Ben de abonelerime anlatayım istedim. Ne tarafa çevirsem güzellik akıyor modelimizde. Üçgen bir şal modeli arkadaşlar. Bunun üçgen şal modelini şu an size anlatacağım. En kısa zamanda da bunun yelektir, etol şaldır yapabileceğiniz kare şeklinde olan kısmını anlatacağım. Bakın bu üçgen şalımız ama bunun tabii ki diğer versiyonu da var. Onu da sizlere anlatacağım. Çok çok güzel bir model. Ay hadi bakalım bismillah diyelim. Çok özledim arkadaşlar. Gerçekten video çekmeyi epeydir çekemedim. Ay hadi bakalım. Kıpır kıpırım şu an gerçekten. Hemen şöyle ipimle sizlere anlatmak istiyorum. Tabii ki uç kısımdan başlayacağız ve her türlü ipe de yakışabilecek bir model arkadaşlar. Ben yine her zamanki gibi 3 numara tığımla şu gri rengimi angora ipimde arkadaşlar ama sizlere bu sefer daha kalın bir iple anlatacağım. Daha böyle anlaşılır olsun diye. Hemen şu uç kısımdan başlayalım ve ben modelime başlamadan önce beni destekleyerek kanalımın gelişip büyümesine, abone sayımın çoğalmasına vesile olan siz dostlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone olmayan dostlarımı da emeğe saygı adına kanalıma abone olmaları için rica ediyorum, davet ediyorum. Buyurun sayfamda hep beraber güzel işleri birlikte görelim diyorum dostlarım. Haydi bismillah, kenara koyalım şöyle ve zincirimizi çekerek başlayalım. 7 zincir çekerek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Üzerine dolamadan dönüyorum. Şuradaki İlk zincirimizin içine batıp hop kaydırdım. Ve 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Eğer eliniz sıkıysa 4 zincir çekin burada arkadaşlar. Yani bu zincir ayarlarınızı biraz da elinizin ayarına göre siz ayarlayın. 3 zincir çektim. Hatta 4 zincir çekelim, yukarı çıktım. Tığımı doluyorum ve buradaki yaptığım minik halkanın içine batarak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir. Tığımı doluyorum. Tekrar aynı yere batıp bakın ikili trabzan yapıyorum ama arkadaşlar şöyle birazcık uzatıyorum. Sizler bunu ikili değil de üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Ben biraz böyle uzattığım için ikili trabzan yapıyorum. Bakın örgümüzün, şalımızın kenarı bu. Araya 3 zincir. 2, 3. Doğru doluyorum tığımı, batıyorum tekrar bu minik halkama. 1, 2 trabzan yaptım yan yana. Araya 2 zincir doluyorum. Tekrar ikili bir trabzan ve yanına bir ikili trabzan daha. Bakın modelimizin kurulumunu yaptık arkadaşlar. Burası sağ tarafı olacak, burası sol tarafı. Şu orta kısma da modelimizi kuracağız inşallah. 1, 2 zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum, batıyorum şu kenardaki boşluğun içine. Gene kenarlarını, modelimiz boyunca kenarımız hep aynı şekilde olacak arkadaşlar. Araya 2 zincir. Ve geliyorum. 1, 2 trabzan. Şuradan biraz ipimi açmak istiyorum. Evet. 2 trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şu başlangıçta 3 tane zincir çekmiştik ya. Bu zincirin şu ortadaki ilk değil de hemen ortadaki zincirin içine batarak buraya bir tane trabzan yapacağım. Trabzanımızı şöyle birazcık uzatarak yapalım arkadaşlar. Evet. İkili bir trabzan yaptım. Araya 2 zincir. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya batarak bir trabzan daha yapıyorum. Ve burada bir tane V elde ediyorum. 1, 2, 3 zincirle köşeye geldim. Köşeyi de bildiğimiz gibi yapalım. Arada 2 zincir. Modelimiz boyunca aynı şekilde devam edeceğiz. 2 zincirle dönüyorum. Tığımı doladım. Hop geçtim bu tarafa.
1, 2 trabzanımı yaptım. Araya 2 zincirimi çekiyorum ve gene ortaya 2 trabzanımı, ikinci trabzanımı yapıyorum. Bakın. Kenarı yaptıktan sonra arkadaşlar 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz ve örgümüzü şu şekilde döndürüp tığımızı da doluyoruz. Şimdi bizim şurada önümüzde bir tane V yapmıştık az önce. Tığımı doladım 3 zincirden sonra bu V'nin şu ilk bacağının arasına şuradan giriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir, öncelikle şuradan tekrar göstereyim. Kenarı yaptım, 3 zincir çektim. Tığımı doladım ve örgümü arka yüzünü çevirdim. Geliyorum. Şurada bizim V'miz var ya, bunun ilk bacağına şuradan giriyorum arkadaşlar. Şu boşluğa 6 tane ikili trabzan yapacağım. Haydi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımızı yaptık. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Örgümü şöyle birazcık düzeltiyorum. Bakın. 6 trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Hiç zincir çekmiyorum arada. Şurada bir boşluk var bakın arkadaşlar. Tığımı şuradan geçirip şuradaki minik boşluğun içinden çıkarıyorum. Ve buraya da gene bu boşluğun içine 3 tane ikili trabzan yapacağım bakın. Ve bu trabzanların 3 tane yapacağım ya arkadaşlar. Bunu yaparken birazcık daha şöyle uzatalım ilmeğimizi. Bakın ilkini yaptım. Doluyorum. Aynı yere o boşluğun içine tekrar giriyorum. Şuradan. Tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Bakın uzatarak yapıyorum birazcık daha. Doluyorum. O boşluğun içine şöyle üçüncü trabzanımı yapıyorum. 3 trabzanı buraya yaptıktan sonra tığımı doluyorum. V'mizin ikinci kanadına geliyorum. Buraya da gene 6 tane trabzan yapacağım. 6 trabzan diğer kanadına yapmıştım. 6 trabzan da bu kanadına yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6. Bakın. Hoppa. Çok güzel. Ve 1, 2, 3 zincirimizi çekip tığımı doluyorum. Geliyorum köşeye. İri iple de çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi Derya Baykal var. Hepimiz biliriz malum biz örgücüler. Ki sadece örgücüler bilmiyor. Allah razı olsun, çok işlerde yardımcı oluyor hepimize. Hani foşur foşur derdi ya, foşur foşur bir şal olur arkadaşlar. Eğer kalın iple yapacak olursanız foşur foşur bir şal olur. Bu gerçekten güzel bir model. İki zincirimi çektim. Örgümün ön yüzündeyim. Bakın. İlk şu kanadımızı yaptık. Doluyorum. Geliyorum. Köşeyi yapıyorum.
Araya 2 zincir. Köşeye yapmaya devam edelim. Evet. Bakın şu ilk kanadımızı yaptık. Ben şu ipi buradan şöyle arka kısmına yürütmek istiyorum arkadaşlar. Orada gözüme çok çok çirkin bir, evet, ipi buraya hapsettik. Bakın, evet. Şimdi devam edelim işimize. Kenarını yaptıktan sonra arkadaşlar 1, 2, 3 zincirimiz var. Çekiyoruz. Çektik ve buraya batıyoruz. Bakın. Biz şu kanadı yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şu ortadaki fıstıklı kısmını yapacağız. 3 zincirimi çektikten sonra buraya sık iğneyle battım ve 1, 2, 3 zincirimi daha çekip tığımı doluyorum. Geliyorum boşluğun içine. 1, 2, 3, 4, 5 dolgulu bir fıstık yapıp hop kapattım. Araya 3 zincir. 3. Tekrar ikinci fıstık. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 3 tane fıstık yapacağız. Aralarında 3 zincir var. 1, 2, 3. Son fıstığımızı da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstığın dolgu sayısını isteğinize göre, ipinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ama ne kadar dolgun olursa o kadar da güzel duruyor. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekelim. Şuradaki boşluğa sık iğne ile sabitleyelim. 1, 2, 3 zincir kenarı yapıp döneceğim arkadaşlar. Bakın modelimizin görüntüsü şu an için bu. Evet arkadaşlar, bakar mısınız, modelimiz bu iple çok daha iri iri durdu. Şimdi kenarını yaptım ve döndüm arkadaşlar. Modelimizin diğer bir sırası için buradayız. Kenarını yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimizi çekip şuradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki kısma girip şu dibe sık iğne ile sabitliyoruz. Ve hiç zincir çekmeden şuradaki boşluğa girip buraya 3 tane sık iğne yapacağım. İlkini yaptım. 2, 3. Geçiyorum yan tarafa, 3 sık iğne de buraya. 2, 3. Ve hemen şu yan tarafa da bir tane sık iğne yapıp 1, 2, 3 zincir çekip hop buraya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekip kenara geldim. Kenarı yapıp döneceğim. Bakın örgümüzün arka yüzü bu.
Evet arkadaşlar, kenarımızı döndük geldik. Şimdi ne yapacağız? Yeni modellerimizin kurulumunu yapacağız. Yeni modelimizde nereye kuracağız arkadaşlar? Bir tanesini şu kısma kuracağım. Bir tanesini de geleceğim. Şuradaki sık iğneli kısmın üzerine kuracağım. Haydi yapalım hemen. Kenarı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimi çekip tığımı doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum arkadaşlar. Burayı isterseniz şu şekilde uzatarak yapın. İsterseniz de 1, 2, üçlü trabzan yapın. Ama yapmamız gereken yani burada uzun bir trabzanın olması. Yaptım üçlü trabzanımı, araya 2 zincir. Tığımı doluyorum. Tekrar aynı yere batıp 1, 2, üçlü trabzanla bir V oluşturdum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Bu altta sık iğnelerimiz var arkadaşlar. Bakın 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3. sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doluyorum. Geliyorum diğer yuvam için şuradaki kısma bir tane üçlü trabzan yaptım. Araya 2 zincir. Aynı yere bir trabzan daha yaparak diğer yuvamı da oluşturmuş oldum. 3 zincirle geçiyorum. Kenar kısmı yapacağım. Bakın buraya ve şuraya modelimizin kurulumunu yaptık arkadaşlar. Kenara yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, kenarı yaptım, döndüm. Şu an modelimizin arka yüzündeyiz ama ön yüzündeki işlemi yapacağız. Kenarı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimiz var. Çekiyoruz. Tığımızı dolayıp örgümüzü şu şekilde çeviriyoruz. Tığımı dolamıştım. Geliyorum, bakın şurada V var. V'nin kanatlarına işlemlerimi yapmaya başlıyorum. Şuradan giriyorum. Öncelikle 6 tane ikili trabzanımı buraya yapacağım. 1, şunu birazcık şöyle kaydırayım. 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzanımı bu taraftaki kanadına yaptım. Devam ediyorum. Tığımı doladım, bakın. Şöyle bir elimle düzelttikten sonra tığımı doladım ve şuradan tığımı takıp şuradaki minik yerden çıkarıyorum. Ve 3 tane trabzan da buraya yapacağım ama bu trabzanları birazcık daha şöyle uzatarak yapıyoruz arkadaşlar. İpimizi birazcık daha uzatalım burada. Bakın şöyle, evet, doluyorum. Hop. Evet, 3 trabzanımı yaptıktan sonra tığımı doluyorum, geliyorum. Şuradaki V'mizin diğer kanadına giriyorum. 6 tane trabzan da buraya yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, altısını da yaptıktan sonra şöyle bir el ütüsü yapalım. 1, 2, 3 zincirimizi çekip şurada bir tane küçük yuvamız var. Oraya yanlış olmasın inşallah. Şöyle bir kontrol edeyim arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Aynen. 3 zincirimizi de oraya sık iğneyle sabitledik ve tekrar 1, 2, 3 zincir çekip geliyorum. Şuradaki ikinci yuvamın dolgularını yapmaya. Aynı şekilde devam edelim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6'yı bitirdikten sonra tığımızı doluyoruz. Şuradaki minik yuvanın içine girip 3 tane dolgu da buraya yapacağız. Bunu birazcık uzatarak yapıyoruz. 1, 2, 3. Tığımı doluyorum. Geliyorum diğer kanadına. 6 tane de buraya. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, dolgu işlemlerimiz bittikten sonra 1, 2, 3 zincirle tığımı doluyorum. Hop, buradan ayrılıyorum. Kenarını yapmaya geçtim. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, bakın ikinci kısımlarını da yaptık. Kenara yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar köşeden döndük ve buradaki kanatların içine fıstıklı kısımlarını yapacağız inşallah. Köşeyi yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki boşluğa sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekip tığımı doluyorum. Geçiyorum boşluğun içine. 1, 2, 3, 4, 5 dolgulu fıstığımı yapıp iki seferde kapatıyorum. Araya 3 zincir doluyorum tığımı tekrar. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 3 tane fıstığımız var burada yapmamız gereken. 1, 2, 3 zincir. Son fıstığımızı da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hop yaptık, kapattık. Bakın 3 fıstığımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimiz var, çekiyoruz ve tığımızı dolamadan hemen şuradaki boşluğa sık iğneyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yan tarafa geçip şöyle yapalım. Şu yan tarafa geçip sık iğneyle bunu buraya bağlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip geçiyoruz fıstıklarımızı yapmaya.
3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir. Son fıstığımızı da buraya yapalım. 2, 3, 4, 5. Hop. Kapattık. 1, 2, 3 zincirimizde geliyoruz. Şuradaki boşluğa batıyoruz. Sık iğne yapıp 1, 2, 3 zincirimizde geliyoruz kenar kısmına. Evet. Bakın bu sıramızı da bu şekilde yaptık. Bitirdik. Köşeyi yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, kenarı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şuraya sabitledim sık iğneyle. 1, 2, 3 zincir. Şu kısma giriyorum. Bir tane sık iğne buraya yapıyorum ve yandaki boşluğa girip 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Geliyorum diğer boşluğa, hiç zincir çekmeden arada 3 tane sık iğne de buraya yapıyorum. Ve geçiyorum şu yandaki boşluğa, bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekip şuradaki kısma batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki kısma girip bir tane sık iğne. Ve giriyorum şuradaki boşluğa, 3 tane sık iğne. Geçiyorum yan tarafa, 3 sık iğne de buraya. Ve şu kenara atlıyorum. Hop, bir sık iğne buraya. 1, 2, 3 zincirle yan tarafa bir sık iğne. 1, 2, 3 zincirle de geçiyorum kenar kısmı. Kenar kısmı da yaptıktan sonra arkadaşlar zaten artık bu ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Ve döndüğümüzde diğer modelimizin kurulumunu yapacağız. Oranın kurulumunu da göstereyim. Ondan sonra zaten akış aynı şekilde devam edip gidecek. O şekilde yaparak şalınızı ilerleteceksiniz dostlarım. Bakın şimdi iki modelimizi de yaptık. Bir sonraki modelimizi kurulum yapacağız. Nereye kuracağız? Bir tane şuraya kuracağız. Geleceğiz, bir tane şu orta kısma yapacağız model. Bir tane de geleceğiz şuradaki şu sık iğnenin tepesine. Yani birle başladık. İki model oldu. Bu sırada üçüncü modellerimizi kuracağız. Burayı da gösterdikten sonra zaten daha fazlasını anlatmama gerek yok. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Tığımızı doluyoruz ve şuradaki sık iğneli kısma girip üçlü trabzan yaparak Şu şekilde bir trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, tekrar bir trabzan da buraya yaptım ve modelimin yuvasını oluşturdum bir V şekli yaparak. 3 zincirimi çektim. Şurada sık iğnelerimiz var. 1, 2, 3.'ye battım, bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Devam ediyorum. 1, 2, 3. sık iğneye tekrar batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki yuvamızı kuracağız. Nereye? Şuradaki sık iğnenin tepesine üçlü bir trabzan yaptım. 2 zincir, aynı yere diğer trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirle geldim şu 1, 2, 3. sık iğnenin tepesine battım. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. Sık iğnenin tepesine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Hop geldim şuraya. Bu sıranın son yuvasını kuruyorum. Araya 2 zincir çektim. Üçlü trabzan yaptım. Sağlı ve sollu. 3 zincirimi çekerek geçtim kenara. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Anlayamadığınız, takıldığınız yer olursa yorumlarda yazarsanız yardımcı olurum dostlarım. Evet, bakın bu güzellik abidesi modelimizi gerçekten yaptık, kurduk. Nasıl yapılacak, kaç zincir, kaç dolgu anlatmaya çalıştım. Şöyle göstereyim. İri iple yaptım. Neredeyse arkadaşlar bakın 3 model <laughs> yaptım ama neredeyse bunun tamamını kapatacak şekilde oldu. İster kalın iple, ister ince iple, ister filoş, hangi iple, koton iple, her türlü iple yapılıp kullanılabilecek şık bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere dostlarım. Kanalıma emeğe saygı adına abone olmanızı rica ediyorum. Sevgiyle, selametle kalın. Hoşça kalın dostlarım.